Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır çok kişi sormuş. Ee, çok da mesaj aldım. Ee, biz Avrupa'ya aktarma uçuşla gelirsek, iltica yaparsak diye bir sürü mesaj aldım. Bir türlü fırsat bulamadım video çekmeye. Ee, bugün sizin için otobüse binmedim. Eve yürüyerek gideceğim. Ee, bunu, bu videoyu çekebilmek için. Umarım sesimi iyi alabiliyorsunuzdur. Kulaklıktan alıyor şimdi sesle. Daha önce hiç denemedim. İnşallah iyi alıyordur. Şimdi birçok arkadaş mesaj atmış abi işte Fransa'dan biz aktarma yapıp orada iltica yapabilir miyiz diye, biri Brezilya'dan soran var. Ne bileyim Ukrayna'ya gideceğim şuraya buraya falan. Yani aktarmayı hangi ülkeye yapacağınızın bir önemi yok sonuçta. Fransa ya da Almanya, Hollanda ya da herhangi bir yerden aktarma yapıp e, aktarmada ilticaya başvurmayı düşünüyorsunuz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şu an bilet fiyatları oldukça pahalı. Ee, ve bu düşük bir şans. Burada deneyen bir sürü arkadaşım var o şekilde gelebilen, gelemeyen <clears throat> tanıdığım insanlar var. Ee, şimdi bir kere havaalanından ilticaya başvurabilmek için diyelim ki havaalanına kadar gelebildiniz. Ee, ilticaya başvurduğunuz zaman size hızlandırılmış iltica prosedürü uygulanacaktır. Elinizde çok sağlam, somut deliller olması gerekir. Yani hmm, evraklar olması gerekir. Yani gerçekten havaalanındaki insanları ikna etmeniz gerekir. Ee, çünkü havaalanında gerçekten çok zorluyorlar ve ikna olmaları zor. Bu sebepten dolayı gerçekten elle tutulur çok e, gerekli sebepleriniz olması gerekir. Bunlar yoksa e, yani yaptığınız masraf sizden gider. E, bu da sizden sizin için bir maceradan öteye gitmez. O sebepten dolayı e, şunu yapacaksınız. Önce gerekli sebepleriniz var mı? Gerekli sebepleriniz varsa, yoksa gerekli sebepleriniz yoksa hızlı bir şekilde deport işlemi başlayacaktır sizin için. Çünkü havaalanında bu şekilde. İkinci bir konu, uçağa binerken e, çok problem yaşatıyorlar. Aşırı problem yaşatıyorlar. Çünkü e, artık o kadar çok bu işlemi yapan, o kadar çok deneyen insanlar oldu ki e, bir sürü insan buraya bu şekilde geldi. Bu sebepten dolayı Artık yani çok ince eleyip sık dokuyor, dokuyorlar. Uçağa binerken yani didik didik bakıyorlar. Ee, ben uçakla gelebilme imkanım yoktu. Ee, bu sebepten dolayı uçağı hiç denemedim. Deneyen arkadaşlarım var burada. Onlardan fikir aldım sizler için. Ee, deneyen, e, deneyip binemeyen bir sürü insan var. Uçağa alınmayan bir sürü insan var. Ee, çünkü yani oradaki personeller de az buçuk artık insan sarrafı olmuşlar. Ee, kimin ne için gideceğini az buçuk anlıyorlar. Bu sebepten dolayı çoğu zaman uçağa e, almıyorlar. Ee, şöyle bir şey de olabilir. Örnek veriyorum, Brezilya'ya gidersiniz. Fas üzerinden Brezilya'ya gidersiniz ya da başka bir ülke üzerinden, aktarma vize istemeyen bir ülke üzerinden Brezilya'ya gidersiniz. Brezilya'dan dönüşte aktarma yap- yapmak istersiniz. Dönüşte sizi e, alabileceğini, almak zorunda olduklarını düşünebilirsiniz. E, böyle bir şey yok. Sizi Brezilya'da da uçağa bindirmeyebilirler. E, onların tamamen kendi inisiyatifine kalmış bir durum. Onun için <clears throat> bunu yapmadan önce iyice düşünün, iyice e, araştırın, konsoloslukları arayın. Yap, böyle bir yolculuk yapmayı düşünüyorum. Böyle böyle örnek veriyorum, aktarma yapacağınız ülkenin konsolosluğunu arayın, aktarma yapacağım diye görüşün, iyice araştırın. Ee, paranız boşa gitmesin. Birinci konu. İkinci konu, e, iltica biraz e, problemli bir durum. Yani elinizden geldikçe imkanınız varsa, eğer gerçekten e, çok elle tutulur, artık Türkiye'de yaşayamayacak bazda, artık Türkiye'de gerçekten yaşayamayacak hale gelmişseniz ve yaşamak için orada herhangi bir imkanınız kalmamışsa buna başvurun. Çünkü e, iltica süreci çok problemli, çok sıkıntılı bir süreç. Maddi olarak bir tarafa bıraktım, manevi olarak sizi çok yıpratacağından emin olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı çok düşünün. Yani sizin için e, söyleyebileceğim bunlar. Gelebilir misiniz aktarmalı? Zor. Biraz şu an çok zorlaştırmışlar. Çünkü artık e, Avrupa'dan aktarma yapacak her bir Türk vatandaşına potansiyel bir e, sığınmacı statüsüyle bakıyorlar. Çünkü e, çok aşırı miktarda bu yolu deneyen insanlar var Türkiye'de. Ve artık e, yani iş tadından çıkmış diyebilirim size. E, o kadar çok. O yüzden artık e, çok ince elenip sık dokuluyor. E, Yani birçok Avrupa ülkesi artık e, transit geçişlerde bile vize istiyor. E, transit geçişlerde vize isteyip uygulamayan mesela bazı ülkeleri buluyor. Mesela yasal olarak istiyor fakat e, uygulamıyorlar. Hmm. Onlar bile artık e, bunu sıklıkla uygulamaya başlamışlar. Onun için iyice araştırın derim. E, kulaktan dolma bilgilerle e, bu yola sakın çıkmayın. E, şeyi arayın, konsoloslukları arayın. Yapacağınız yolculuğu belirtin. E, nasıl gideceğinizi, nasıl yapacağınızı, her şeyi anlatın. Net bir bilgi alın. Ondan sonra yola çıkın. E, çünkü dediğim gibi çok masraflı bir yol. Maddi olarak da çok masraflı, manevi olarak da çok masraflı, çok büyük manevi yıpranmalara sebep olacak bir yolculuk. O yüzden e, iyi düşünün. Yani şimdilik benim aklıma gelenler bunlar. Tekrar aklınıza takılan sorularınız varsa bana yorumlarda bildirin. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.